Suriye'den Şanlıurfa'ya uzanan ve şaşkına çeviren bir olay meydana geldi.
Ali من بان الجامتي.
Edinilen bilgilere göre Suriye'nin Telabyat Kobani arasındaki Kuremas köyünde dört yaşındaki Ali Abdi isimli çocuk oyun oynadığı sırada altmış metrelik kuyuya düştü.
نا أسامة أو باقري أسامة.
Çocuklarından bir süre haber alamayan aile arayışa geçti. Aile arayışa geçtikten bir süre sonra çocuğun kuyuya düştüğünü tespit etti. Aile durumu çevredeki vatandaşlara bildirdi. Endişeli aile durumu diğer vatandaşlara bildirdikten sonra kurtarma çalışmaları başladı. Vatandaşlar bir halat ve kamera kullanarak çocuğu kurtarmak için harekete geçti. dört yaşındaki Ali Abdi isimli çocuk on sekiz saat süren kurtarma çalışmalarının ardından kurtarıldı.
من بان الجامتي وبان الجامتي غابي بقري.
Kurtarılma anları cep telefonu kamerasıyla an be an kaydedildi.
أسامة أو باقري أسامة.
Çocuk kurtarıldığı anda çevredeki kişiler büyük sevinç yaşadı. altmış metrelik kuyudan on sekiz saat sonra kurtarılan dört yaşındaki Ali Abdi tedavi için Şanlıurfa'ya getirildi. Harran Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde tedavi altına alınan çocuğun durumunun iyi olduğu öğrenildi. Küçük çocuğun tedavisi ise sürüyor.
Makine var ya, makine var ya, istemem.